Pıpır'ın o sıcacık yuvasını bulmasının üzerinden çok zaman geçmiş. Kış bitmiş, bahar gelmiş, yaz geçmiş ve şimdi orman tekrar o güzel, uykulu sonbahar renklerine bürünmüştü. Hava serinlemeye başlamıştı. Rüzgar efil, bu sefer daha olgun ve yavaş esiyor, ağaçlardaki son yaprakları "hadi bakalım yatağa" der gibi nazikçe döküyordu. Uyuyan ormanın belki de en akıllı, en hızlı ve en zeki sakini bir tilkiydi. Adı Kızıltüy'dü. Kızıltüy adını güneş vurduğunda parlayan o kiremit rengi pofuduk kuyruğundan almıştı. Kızıltüy kışı hiç sevmezdi. Çünkü kış soğuk demekti. Ve daha da önemlisi yiyeceğin zor bulunması demekti. Bu yüzden Kızıltüy sonbaharın bu son günlerinde herkesten çok çalışırdı. En iyi depo benim depom olmalı, derdi kendi kendine. Ağzına kadar dolu olmalı. Hiç yer kalmamalı. Sabah erkenden, güneş daha utangaçken uyanırdı. Burnu ormandaki en hassas burundu. Hmm, diye kokladı havayı. beş yüz adım ileride o yaşlı çınarın altında dün gece dökülmüş olgun elmaların kokusunu alıyorum. Hızla, sessizce yaprakların üzerinde koşmaya başladı. Ve gerçekten de yaşlı çınarın altında kıpkırmızı tatlı elmalar onu bekliyordu. Harika! Hemen elmaları toplamaya başladı. Birini aldı, yuvasına götürdü. Döndü, birini daha aldı, sonra birini daha aldı. Tam dördüncü elmayı almak için geri döndüğünde dalların arasında yavaşça hareket eden birini gördü. Bu Kirpi Diken'di. Diken o kadar yavaştı ki o elmaya ulaşması sanki saatler sürecekti. "Merhaba Kızıltüy," dedi Diken, nefes nefese. "Ne kadar hızlısın. Ben de şu elmalardan birini kışlık yuvama götürsem diye düşünüyordum ama sen hepsini topladın bile." Kızıltüy ağzındaki elmayla bir an duraksadı. Kirpi Diken'e baktı. Deposu daha tam dolmamıştı. "Merhaba Diken," dedi aceleyle. "Evet, çok çalışmam lazım. Kış geliyor biliyorsun. Bu elmalar benim için çok önemli." "Biliyorum," dedi Diken üzgün bir sesle. "Peki, peki afiyet olsun sana." Kızıltüy, sonra görüşürüz dedi ve hızla yuvasına doğru koştu. İçinden bir ses, "Bir elmayı Diken'e verebilirdin" dedi. Kızıltüy hemen o sesi susturdu. "Olmaz, depom tam dolmalı. Önce benim depom, en dolu depo benimki olmalı."
Yuvası büyük bir kayanın altındaki sıcacık bir kovuktaydı. Elmaları en arka köşeye özenle dizdi. Harika. Şimdi sıra fındıklarda. Kızıltüy, sincap Kıpır'ın fındıkları nereye sakladığını biliyordu. Ama Kıpır'ın yiyeceğini asla almazdı. O, Kıpır'ın unuttuğu, toprağın altına saklayıp yerini kaybettiği fındıkların peşindeydi. Burnu yine ona yardım etti. Hmm, işte burada. Toprağı heşeledi ve Kıpır'ın unuttuğu on iki tane kocaman fındığı buldu. Yaşasın! Onları da yuvasına taşıdı. Sonra yaban mersinlerini buldu. Sonra tatlı armutları. Güneş batana kadar durmadan çalıştı. Akşam olduğunda yuvasının girişinde durup eserine baktı. Kovuk ağzına kadar doluydu. Elmalar, armutlar, fındıklar, kuru üzümler o kadar doluydu ki. İşte bu, dedi Kızıltüy gururla. Bütün ormanın en, en, en dolu deposu benim. Artık kış gelebilir. Bütün kış uyuyabilirim. Kızıltüy son bir kez dışarıdaki serin havayı kokladı. O gece ilk kar taneleri yavaşça gökyüzünden süzülmeye başladı. Tıpkı pırıltının yolculuğu gibi. Kızıltüy yuvasına girdi. Mışıl mışıl uyuma zamanı, dedi kendi kendine ve o muazzam yiyecek deposunun arasındaki küçücük boşluğa kıvrılmaya çalıştı. Kızıltüy gururla deposuna baktıktan sonra içeriye o ufacık boşluğa kıvrıldı. Başını yumuşacık kuyruğunun üzerine koymaya çalıştı. Ama sağ tarafına döndü. Uf! Sert bir ceviz tam sırtına batıyordu. Sol tarafına döndü. Pof! Kocaman bir elma yanağını soğuk soğuk ittiriyordu. Kızıltüy kendini bir türlü rahat hissetmedi. Sanki dünyanın en sert, en tümsekli yatağında yatıyordu. Neyse, diye düşündü. Önemli değil. Depom dolu ya, alışırım. Gözlerini kapattı. Dışarıda rüzgar uğuldamaya, kar hızlanmaya başlamıştı. Ama Kızıltüy uyuyamadı. Bir sağa döndü, bir sola döndü. O kadar çok yiyecek vardı ki Kızıltüy o kocaman, pofuduk kuyruğunu bile tam olarak uzatamıyordu. Kuyruğu sıkışmıştı. Brrr, Kızıltüy titredi. Bu da ne diye düşündü. Neden üşüyorum? Yuvası yiyecek doluydu. Ama yiyecekler onu ısıtmıyordu. Armutlar soğuktu. Yatağı, yani yuvasının zemini fındıklarla kaplı olduğu için üzerine sereceği yumuşacık bir yaprak yorgana bile yer kalmamıştı. Kızıltüy ormanın en zengin tilkisiydi. Ama o gece ormanın en rahatsız ve üşüyen tilkisi olarak yatağında dönüp durdu.
Keşke, keşke bu kadar çok elmayı üst üste yığmasaydım. Belki o köşeye biraz yosun koyardım. Gözlerini tam kapatmıştı ki, dışarıdan o uğuldayan rüzgarın ve yağan karın arasından küçücük bir ses duydu. Tık, tık, tık. Biri onun yuvasının girişine, o kayaya vuruyordu. Keyfi kaçtı. Olamaz, diye homurdandı. Tam uyuyacaktım. Kim bu saatte? İstemeye istemeye yiyecek yığınının üzerinden atlayarak kalktı. Elmalar yuvarlandı. Güm güm. Yuvasının girişine geldi. Kim o? Diye seslendi dışarıya. Dışarıdan rüzgar kadar titrek, küçücük bir ses geldi. Ben, ben, Kirpi Diken. Kızıltüy şaşırdı. Kirpi Diken mi? Yavaşça burnuyla kayanın girişini araladı ve onu gördü. Minik Kirpi Diken karın içinde neredeyse kaybolmuştu. Dikenlerinin üzeri bembeyaz karla kaplanmıştı. O kadar titriyordu ki dikenleri bile zangır zangır ses çıkarıyordu. Diken, dedi Kızıltüy şaşkınlıkla. Ne yapıyorsun bu fırtınada dışarıda? Yuvan nerede senin? Kirpi Diken burnunu çekti. Kızıltüy, çok özür dilerim, seni rahatsız ettim. Ama Diken ağlamamak için kendini zor tutuyordu. Ben, ben o elmalardan sonra başka yiyecek bulurum sandım. Ama bulamadım. Yuva yapmaya çalıştım ama rüzgar bütün yapraklarımı uçurdu. Yuvam var ama içinde hiç yiyeceğim yok ve çok üşüyorum. Kızıltüy Kirpi Diken'e baktı. Sonra arkasını döndü, ağzına kadar dolu olan, yiyecekten adım atılamayan deposuna baktı. Elmalar, armutlar, fındıklar. O sabah duyduğu o iç ses yine kulağına geldi. Bir elmayı Diken'e verebilirdin. Kızıltüy yuvasının girişinde durdu. İçerisi yiyecek doluydu ama rahatsızdı ve soğuktu. Dışarısı fırtınalıydı ve Kirpi Diken açtı ve üşüyordu. Kızıltüy, dedi Diken. Sesi artık bir fısıltı gibi çıkıyordu. Sadece, sadece tek bir elma ya da küçücük bir armut. Kışı çıkaramam yoksa. Kızıltüy o kırmızı, parlak elmalara baktı. O kadar çok elması vardı ki, sonra Kirpi Diken'in o titreyen haline baktı. Tilkinin aklından bir sürü düşünce geçti. Ama bu benim depom, dedi içinden bir ses. Ben çalıştım. Sonra başka bir ses dedi ki, ama o kadar çok ki hepsini yiyemezsin bile. Hem yatağın ne kadar rahatsız değil mi? Kızıltüy o an bir karar verdi. Kızıltüy ağzına kadar dolu deposuna ve kapısında tir tir titreyen Kirpi Diken'e baktı.
Peki, dedi Kızıltüy. Sesi bu sefer çok daha yumuşak çıkmıştı. Peki Diken, içeri gel. Kirpi Diken gözlerine inanamadı. Gerçekten mi? Hadi, dedi Kızıltüy. Dışarıda donacaksın. İçeri gir. Kirpi Diken minik adımlarla karlarını dışarıda silkerek Kızıltüy'ün yuvasına girdi. Gözleri hayretle açıldı. Aman tilki kardeş, dedi fısıltıyla. Burası burası bir depo değil, bu bir hazine. Kızıltüy biraz utandı. Evet, dedi. Sanırım, sanırım biraz fazla toplamışım. Fazla mı? Dedi Diken. Tüm ormanı doyurursun. Bak Diken, dedi Kızıltüy. Şu köşedeki elmalar sence de biraz fazla değil mi? Yatağımı çok rahatsız ediyorlar. Onları alır mısın? O köşeyi kendin için hazırlayabilirsin. Kirpi Diken'in gözleri parladı. Alabilir miyim? Elbette, dedi Kızıltüy. Diken hemen işe koyuldu. O köşedeki elmaları, tam da Kızıltüy'ün sırtına batanları aldı ve yuvanın başka bir köşesine, Kızıltüy'ün yatağından uzağa taşıdı. Sonra Kızıltüy sordu. Şu fındıklar tam ayağımın ucundakiler. Onlardan da ister misin? İsterim, dedi Diken. Birlikte çalışmaya başladılar. Diken, Kızıltüy'ün yatağını rahatsız eden ne kadar yiyecek varsa hepsini aldı ve yuvanın diğer tarafına, kendi kışlık köşesi olarak ayırdığı yere taşıdı. Elmalar, armutlar, fındıklar. Kızıltüy, Diken'in taşımasına yardım etti. Depo o kadar doluydu ki ikisi de çalışırken terlemişti. Biraz zaman geçtikten sonra Kızıltüy'ün yatağı olması gereken yer tamamen boşalmıştı. Yiyecek yığını şimdi yuvanın sadece yarısını kaplıyordu. Diğer yarısı Kirpi Diken'in köşesi olmuştu. Ve en önemlisi, Kızıltüy'ün uyuyacağı o zemin şimdi yumuşacık ve boştu. Ah, dedi Kızıltüy esneyerek. Burası şimdi çok daha iyi görünüyor. Senin için de, benim için de, dedi Kirpi Diken mutlulukla. Karnı artık guruldamıyordu. Çünkü Kızıltüy ona hemen bir yaban dersini vermişti. Ama, dedi Kızıltüy, bir şey eksik. Dışarıdaki fırtınaya kısa bir baktı, sonra Kirpi Diken'e döndü. Bekle burada. Kızıltüy yuvasından hızla dışarı çıktı. Fırtınaya daldı. Kirpi Diken endişelendi. Kızıltüy, nereye? Kızıltüy sadece beş dakika sonra geri döndü. Ağzında kocaman kuru yapraklar ve pıpırın yuvasından arta kalan o pofuduk yosunlardan bir tutam vardı.
"Kızıltüy," dedi Diken, "ıslandın." "Önemli değil," dedi Kızıltüy, üzerindeki karları silkelerken. "Yatağımız yoksa depomuzun ne anlamı var, değil mi?" Kızıltüy getirdiği o yumuşacık malzemeleri boş kalan zemine yaydı. Önce kuru yaprakları serdi. Sonra üzerine pofuduk yosunları koydu. Şimdi yuvalarında hem bir sürü yiyecek hem de dünyanın en rahat, en yumuşak iki yatağı vardı. Kızıltüy kendi yatağına kıvrıldı. Pofuduk kuyruğunu uzattı. Artık sırtına batan bir ceviz yoktu. Kirpi Diken de kendi yatağına, elmalarının yanına kıvrıldı. Karnı toktu, üşümüyordu. "Kızıltüy," diye fısıldadı Diken. Uykusu gelmişti. "Efendim Diken, sen, sen ormanın en akıllı tilkisisin." Kızıltüy gülümsedi. "Hayır," dedi, "ama sanırım bu gece bir şey öğrendim. Dolu bir depo, eğer paylaşılmıyorsa ve içinde rahat bir yatağa yer yoksa, o depo sadece soğuk bir yiyecek yığınıdır." Dışarıda rüzgar hala uğulduyordu. Kar tüm ormanı kaplıyordu. Ama kayanın altındaki o yuvada Kızıltüy ve Diken yan yana. Biri pofuduk kuyruğuna sarılmış, diğeri dikenlerinin altında güvende. Tok karınlarıyla, sıcacık yataklarında ormanın en huzurlu uykusuna daldılar. Paylaşmak bazen en güzel yorgan olur, en yumuşak yastık olur ve en tatlı rüyayı getirir. Tıpkı Kızıltüy'ün ve Diken'in o gece gördüğü tatlı rüyalar gibi. Senin de rüyan tatlı olsun. Gözlerin yavaşça kapanıyor. Sıcacık yatağında güvendesin. İyi geceler, tatlı rüyalar.